Şş, toparlanın hadi. Bitmedi işimiz daha.
Nasıl bitmedi? Bitti işte. Hem de tek celsede. Devletin şeyi diye değil mi?
Olur öyle bir arada. Neyse ne. Kapandı o dava, bitti. Ama bizim işimiz bitmedi.
Hüseyin niye öyle yaptı?
Geri zekalı hapse girmekten korktu çünkü pis Allah'ın belası satıcı geri zekalı.
Şş, tamam. Yok zaten ortada. Kim bilir hangi deliğe girdi. Önümüze bakacağız biz. Elimde sağlam bir şey var şimdi. Sait de İrfan da güveniyor bana. İçlerindeyim artık. Daha kolay bir şey bulacağız şimdi. İçeriden çözeceğim bu işi. Sarı. Bu iş bitmedi daha. Devam ediyoruz. Hiç derlenmeye kalkma şimdi.
Aman abi gözünü seveyim ha.
Yok ya neden deneyeceğim? Bir kere denedik olmadı diye vaz mı geçeceğiz? Hep devam, hep devam.
Yaşa. Ahu. İbo. Yeni bir plan yapacağım şimdi. Sarı yöntem değiştireceğiz diye de derlenmek yok.
Ya ben geçtim oraları da artık sen ne dersen o.
Aynen. Düşmek yok. Hadi bir yemek ısmarlayayım size.
Ya ben çıkmayayım o topa şimdi. Ya bir enerji var bende. Ben bir onu atayım üstümden, bir araba yıkayayım, bir şey yapayım ha. Siz gidin ama yiyin için. Moral yani. Gerekli.
İyi o zaman. Hadi bize gidelim.
Hadi gidelim. Emre anne de sevinir.
Bugün bir şey öğrendim ben. Kime güveneceğini iyi düşün. Biri dedim, o çocuğun cezasını çekecek. Yardım edin! İmdat! İmdat! Yardım edin! Yardım! İmdat! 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 Bitti mi?
Zorladılar desem, anlatsam yine bırakmayacaksın değil mi?
Aç lan aç! Umuda söyle, unutmadım onu.